Arkadaşlar merhaba. Discord sunucumuz var. İsterseniz Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Benimle beraber ve arkadaşlarımla beraber LoL oyunları oynayabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Teşekkürler. Herkese merhaba arkadaşlar. EVELYNN Jungle oynayacağım. A'dan Z'ye EVELYNN anlatmaya çalışacağım. İlk önce mavi alacağım. Maviden Gromp'a gideceğim. Ondan sonra kurtlara. Elimden geldiğince hasar almamaya çalışacağım ormandan hızlı dönebilmek için. İlk önce Q fullleyeceğim çünkü Q'nun hasar vermesi benim daha çok işime gelir ormanda olduğum için. Hızlı hızlı ormanda dönebilmem için Q'nun hasar vurması gerekiyor.
Samimiyetimiz Sana neler yapacağımı bir bilsen.
W'muzu bırakıyoruz. W'muz dolduğu anda vurduğumuz zaman zaten karakter ya da orman yaratıkları ayartılıyor. Ayartıldığı için hasar veremiyorlar. Şu şekilde Q atıp yavaştan böyle kaçarak kendinizi koruyabilirsiniz. Fazla hasar almazsınız.
Yetmez mi? Peki.
Kaçarak kaçarak vurabilirsiniz. O birazdan ölecek.
Ananı sikeyim.
Hiçbir sıkıntı yok.
Mouse elime garip geldi lan.
Hadi dokun bana.
Büyük kurdu ayartıp küçük kurtlara doğru Q'larla hasar verip düz vuracağım. Şimdi Q'larla yine kaçarak bir tane düz vurarak fazla hasar almadan buradan çıkıp red'e gideceğim.
Çekinme canım.
İlk önce red'i alacağım. Çünkü canımın dolmasını istiyorum. Can yenilemem artacak ve kayıları alacağım. Ondan sonra da kargaları alacağım. Ormana güzel bir şekilde dönmüş olacağım. Gank atma fırsatım olursa da mid'e gidebilirim.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecek?
Mid biraz geride oynuyor çünkü.
Cenneti sevdin mi?
Bot ittiriyor.
Bir de cehennemi gör.
Evet, şu an ayartıldığı için düz vuruş yapabiliriz. Şimdi ayartılması gittiği için yavaştan kaçacağız. Yine düzümüzü vuracağız. Q'nun yüklerini bitireceğiz. Yine Q'nun yükleri geldiğinde vuracağız.
Ben güzel miyim sanıyorsun kalbimi?
Evet, yine şu şekilde hasar almamak için charm'ı atıp Q'nuzu atıp ayartıp vurabilirsiniz.
Biraz rahatlaman lazım.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hasar almamak için. Şu an canım da güzelce donuyor. Charm'ın gelmesini bekleyeceğim. Hasar almak istemiyorum dediğim gibi.
Bir öpücük versene.
Charm dolana kadar küçük kayıya vurup sonradan büyüye E'ye atıp hasar verebilirim. Çarpımızı da attık. Q'larla hasar almadan. Çok güzel.
Şahane göründüğümün farkındayım tabii.
Şöyle kaçarak vuracağım küçüklere. Yampiri almam gerekiyor. O yüzden öyle kaçarak vurdum. Karşı jungle Kayn. Bakalım Kayn buralarda mı? Evet, Kayn şu an almış Yampiri'yi. Bot geri kaçmalı. Tam neyse, base'lerini attılar.
Çığlıkları içimi bir hoş. İşte böyle tatlım.
Kargaları alacağım.
Direnmene gerek yok.
Ondan sonra mid'i oynayacağım.
Abi ya.
Hızlı hızlı alalım. Çok güzel. Kayn burada. Hiçbir sıkıntı yok. Vel'Koz geride kal.
İnsanların çok gereksiz duyguları var. Empati Kendini Evelynn'e bırak.
Alırız bunu. Vel'Koz base attı. Kaçarak hop bu şekilde alıyoruz orayı.
Yoksa daha
Kayn öldüğüne göre şuradaki Yampiri'yi alacağım. Yampiri free gold exp veriyor. Aşırı iyi.
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Darius'a kill vermek istemiyorum.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Bu şekilde ayartıp vurmaya devam.
ben de istemiyorum.
Hızlı şekilde alt olmamız lazım. Bir E'ye vereceğim. E'nin de hasar vurmasını istiyorum.
Dokun bana.
Değil mi? Fazla açılmıyorum ben.
Fazla hasar yemeden buradan kurtulabilirsem kargaları da alırım.
Gel birazcık.
Ondan sonra base atıp gidebilirim. Şu an canım bayağı azaldı. Çarpım da yok. Direkt şuna çarmı tutturup kesip gideceğim.
Biraz rahatlaman lazım.
Tamamdır. İtem almam gerekiyor. Bunlar beni altı yapmayacak. Benim almam lazım kargaları.
İster sevgi de ister nefret.
Kargaları alıp altı olup gideceğim.
Sonuçta ikisi de
Ultumuz öldü maalesef. Çok güzel. Sorun yok. Şimdi 6 olduk. Karşı ormana Gromp'u duruyorsa Gromp'unu alıp base atacağım. Şu an biraz tehlikeli oynuyorum. Ben itemi biraz farklı çıkıyorum normal insanlardan, normal EVELYNN oynayan kişilerden. Şu şekilde yapıyorum. Direkt jungle itemini tamamlıyorlar. Ben Rabadon almayı tercih ediyorum. Direkt büyük sopayı alıyorum. Ondan sonra da
Nefret mi? Ne nefreti?
jungle itemini tamamlamaya devam ediyorum.
Sevdiğimden yakınıyorum.
Çünkü hasarımın olması lazım. Hasarsız olmaz bu iş. EVELYNN oynuyoruz çünkü. EVELYNN iyi hasar veren bir karakter. AP lazım. Blue side'e dönüp Zed'e gank atıp bota ineceğim. Bakalım totemli mi diye. Yampiri'yi alıp vadiyi alacağım. Ondan sonra da bir gankle vadiyi açarız. Barikat paralarını alırız vakti dolmadan. Kötü oldu bu. Şu an damage'imin yerinde olduğunu düşünüyorum. Veigar da skill'lerini attı. Veigar'ı alacağım. Ulti atmama gerek varmış. Yoktur diye düşündüm. Sıçram da gitti. Ya sorun yok. Ben vadiyi direkt açacağım. Barikat paralarını istiyorum açıkçası. O yüzden alıyorum zaten neredeyse vadiyi. İkinci vadiyi ise kule almak için alıyorum. E'ye verdim. E'nin damage'ine güveniyorum. Bu şekilde güzel gold'umuzu aldık. Şu barikatı da aldık mı? Farmları da ufaktan ittirelim. Çok güzel oldu. Tamamdır.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne
Arkada Kayn var.
Yardım edeyim.
Sıçrattı, vuramadım.
Gece beni gizliyor.
Arkadan bana vuruyor zannettim. Hayattan gördüm. Girmene gerek yok Vel'Koz.
Sev beni.
Bekle. Tamamdır. W'ye verdim. Charm'ın da
Sana neler yapacağım bir bilsen.
tam o bana girmez. O beni oyalıyor boş yere. Swain de bana geliyor. Burada biraz hatalı oynadık.
Karanlığın içinde neler fısıldıyoruz.
Ama sorun yok. Bizim geri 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 geri.
Ne yapıyor oğlum bu Thresh?
Hadi dokun bana.
Yok, benim burada yapabilecek bir şeyim yok maalesef.
Üstüme biraz daha acı verici bir şeyler alıp geliyorum.
Ben direkt bunlara gireceğim. Kilimizi de aldık. Şöyle bırakalım charm'ımızı.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör. Bence ilişkimiz tıkandı.
Girme abi, hiç benim manam yok. Gereksiz olur girmen. Thresh hayır ya. Neyse, onlar beni görünce belki geriye çekilebilir. Çek o adamı.
Bir şey diyeceğim. İkimiz de kill almıyoruz şu an amına.
Aa, şuna vurmam lazım. Çok güzel aldım ama öldüm maalesef Swain'e. Hasarım çok iyi yoktu. Şimdi Rabadon'u tamamlayacağım. Bir tane daha ayakkabı çekeceğim. Ya iyi asamın olması nedeni asa almamdı. Asa almasaydım bu kadar fazla hasar verip oradan kill çıkaramazdım. İkinci ejderi kaybetmeyelim. Tamam, maviyi hızlı hızlı alıp solaya gitmek istiyorum. Aldım maviyi ama solu görünürde yok. Mid'e geliyorum. Aa dur, solaya geliyorum, solaya.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
Ultin var değil mi? W'nin de var.
Var var, hepsi var.
Tamam. Bekle. Hazırlan Emre.
İşte böyle tatlım.
Adam da burada.
Direnmene gerek yok.
Emre alırız.
Kanka arkanda da var.
Emre hadi. Hasarımı gördün mü? Onu her türlü alırdık ya.
Yetişemedim ne bileyim.
Takip ve tahrik. Ben yalnızca biraz acı itiyordum.
640 diyor. Ejderimizi çaldık. Burayı alırlar artık.
Bir şeyler var sanıyordum.
Abi aşırı kötüler ya bu arada bot. Çok güzel, ben orayı aldım her türlü.
Aa, tatlım.
Aa, ultisini açtı. Buradan şu şekilde kaçacağız.
Gece beni
Veigar burada değil ama.
Yardım istiyorum.
hep aynı şey.
Hevesim kursağımda kaldı.
Swain'le uğraşmak istemiyorum. Hayır ya abi. Hem W hem de Lich Bane etkisi aşırı iyi oluyor. W biliyorsunuz fazla vurmama yardımcı oluyor.
Adamın biri çok açık giyindiğimi söylemişti.
Hızlı hızlı vade alabiliriz aslında.
Ben de onun
Ben buna girecektim de. Girme girme.
Ha, siktir.
Çık oradan.
Kuytulara çekilelim.
Girmeyin abi. Gerek yok girmeye. Geri çekil. Girme. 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 Boş ver, o girsin o salak.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Alamayız orayı. Hasarımız o kadar yok.
Kanka bu arada karşı takım harbi iyi oynuyor.
Sur vermeye gerek yok. Oyun gitmeyecek daha. Yeni başladık oyuna.
Ya
Bu vadiyle kuleleri alacağız. İnhibitör açacağız. Ondan sonrası bizde. Emre geliyorum kuzen. Benim geleceğim bildikleri için geriye çekildiler. Evet bak kan şu an buralarda dolanıyor böyle. Beni arıyorlar. Tamam.
ananı sikeyim.
Tamam aldık onu. Emre öldün mü? Yo.
Hayır hayır ölmedim. Q tutmadı sonra.
Gel gel. Abi damage'e bakar mısın? Adamın 8 kill'i var ya. Geri çek geri. Geri.
Abi hayır şunu yapma işte ya.
Emre öleceksin. Abi niye giriyorsun?
Abi Q enerjim bitmiş. Ben girsem alırdım bu arada Q vardı yine alırdım onu bir şekilde.
Gireceğim ben, yapıştır. Çok güzel, al onu da. Tamam. Vadimiz de var. 2 kill aldık güzel bir şekilde. Emre solaya bak sen. Biz buraya yarayacağız.
Ruhları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
Adamların şimdi dikkati dağıldı. Arkaya doğru geliyorlar. Vadi içsin. Sen gel bana. Delikanlı gel.
Bir öpücük versene.
Bakalım ne yapacaksın gel. Çok güzel bir K gold aldık. Bot gidiyor. Botu tutmanız lazım. Çok güzel aldık burayı.
Bye bye.
Tamamdır. Midi de aldık. Kayn'ı da alırız. Her türlü sıkıntı yok.
Direnmene gerek yok.
Vur buraya, vur buraya, buraya vur buraya. Al bunu da. Sonra base atacağız. İşte oyun bu şekilde vadi sayesinde geri döner.
Eskiden yalnız
Orayı tutabilir miyim bilmiyorum.
sert oynamayı seviyorum.
Geldiğimi anlamamaları lazım.
Yapabilecek.
Bil bakalım kim? Aa,
Lan W attım orada duruyor amına koyayım.
Abi tut şunu, tut şunu. Çok güzel abi.
Yok yok ya. Bitti bu arada.
Oyun belki döner, belki. Hepiniz safe kalın. Ben adamları tek tek çıkarmaya gideceğim. Tek tek hepsini çıkaracağım.
nefesinden tek parça. Sana neler yapacağım görüyorsun.
Aha, aldım beni kanka. Tamam, bir mavi de çekersem. Varsa tabi.
Çabuk ölmelerinden nefret ediyorum.
Şuraya şöyle bir görüş atalım. Emre botu tut bu arada.
Tutacağım kanka. Yamo'yu alayım.
Dokun bana.
Barona gelebilirler. Aa, ben Veigar'ı keseceğim. Zhonya'sı var mı? Yok. Şu an geriye doğru gidiyor. İstediği kadar gitsin. Bu arada karşı takım doğdu tek tek. Sıçrama atmayabilirdim ama direkt kesmek istedim onu.
Gitti mi hayatım?
Şunu da bırakalım bu şekilde.
Cenneti sevdin mi?
O bana daha oynamaz.
Cehennem.
Tek tek avlayacağım. Safe kalın. İnhibitör devreye girene kadar. Şöyle de midi dittireceğim. Kayn bana geliyor.
Bana yanaşan sağ kalmaz.
Gelsin.
Biraz rahatlaman lazım.
Beni tutmaya çalışıyor.
Abi çok kötü.
Geliyorum buraya. Geliyorum.
Bilmek de önemli.
Eşik değneği alacağım.
İzlemek de zevkli. Bir öpücük versene.
Ya adam abi adam tek attı amına koyayım.
Öldü bu arada o. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kendini en önemli.
İlla ulti attıracak ya. Baron alıyor olabilirler bu arada.
Biraz da naz yapalım.
Ultim yok abi. Ulti o yüzden atmak istememiştim. Ben Baron'a doğru gidiyorum. Gitti Baron abi.
Aldım.
Çok, çok güzel yok ettim onu. Swain öldü.
Boş ver. Yılları dinliyor.
Ben inhibitor açmaya çalışacağım. Sen de öl. Bu beni alabilir.
Ve yardım edeyim. Orada bekle
Yapabileceğim en iyi işi yaptım. Ölmezsem öldüm. Tamam, ben Swain'e W attım.
Sana neler yapacağım bilirsin.
Abi hayır ya. Oyun gitti bu arada. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Çok güzel. Swain öldü, tutabilirsiniz bu arada. Orada sıkışmasam.
Ultimi ben kullandım bu arada.
Abi ne yapıyor bu Jinx? Sattı orada ya. Base'e basıyor dalga geçer gibi. Neyse, güzel oyundu ya. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.